Galatasaray, Süper Lig'de doksan dokuzuncu kez karşılaşacağı Gençlerbirliği'ne karşı üstün durumda. Galatasaray ile Gençlerbirliği, Süper Lig'de yirmi iki Kasım Cumartesi günü doksan dokuz kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında geride kalan doksan sekiz maçta Sarı Kırmızılılar elli beş, Kırmızı Siyahlılar yirmi iki galibiyet elde etti. Taraflar yirmi bir maçta ise eşitliği bozamadı. Lig maçlarında Galatasaray'ın yüz yetmiş iki golüne, Gençlerbirliği yüz bir golle yanıt verdi. İ S T A N B U L D A K İ maçlar, Galatasaray, evinde oynadığı maçlarda başkent temsilcisine galibiyet sayısında otuz dört ila yedi üstünlük sağladı. Taraflar arasında İstanbul'da yapılan maçların sekizi de berabere sonuçlandı. İstanbul'daki maçlarda Sarı Kırmızılılar yüz dört gol atarken, Gençlerbirliği ise rakibine kırk dört golle karşılık verdi. Evindeki son yedi maçta kaybetmedi. Galatasaray, evindeki son yedi lig maçında başkent temsilcisini puansız gönderdi. Sarı Kırmızılı ekip, Kırmızı Siyahlı ekibi ağırladığı son yedi Süper Lig mücadelesinin tamamını kazandı. Söz konusu maçlarda yirmi beş gol atan Galatasaray, rakibinin altı golüne engel olamadı. En farklı skorlu galibiyetler, Galatasaray, Gençlerbirliği karşısında en farklı galibiyetlerini iki kez altı ila sıfırlık skorlarla elde etti. Sarı Kırmızılı takım, bin dokuz yüz doksan dokuz ila iki bin sezonunun ikinci devresi ile iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir sezonunun ilk yarısındaki maçlarda rakibini altı ila sıfırlık skorlarla mağlup etti. Ankara temsilcisi ise Galatasaray karşısında bin dokuz yüz altmış ila bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz altmış iki ila bin dokuz yüz altmış üç sezonlarında üç sıfır kazandı.